Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 3-9 Şubat haftası arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeni yapmadan geçmeyelim arkadaşlar. Evet, ayrıyeten yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten bana ulaşmak isteyen gönül dostlarım WhatsApp'tan ulaşıp bilir, yazabilir. Evet arkadaşlar, kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda paylaşarak da bu yolda yürümemde, büyümemde, yürümemde katkınız olursa çok sevinirim. Bakalım İkizler Burcu sizin için neler söyleyeceğim. Şimdiden hepinize canı gönülden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Ha, şu hilekarlığa bir kart seçeyim. Neymiş bu hilekarlıklar? Evet, kartlar gözüküyor anladığım kadarıyla. Evet. Sığır çıktı arkadaşlar. Öz saygı. Burada. Evet. Burada gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla şunu söyleyebilirim. Yani hayatınızda bir başarı elde edeceksiniz. Burada bu başarının egonuzun önüne geçmesine izin vermeyin der. Dikkatli olun. Egonun kurbanına düşüp bu başarısızlıktan başarısızlığa doğru gitmemeye dikkat edin der sizin için. Evet, belki de hayatınızda bir yolculuk yapacaksınız. Belki de gittiğiniz yerde çok başarılı olacaksınız. Bir yerden belki başka bir yere gideceksiniz. Ne bileyim, yani yaptıklarınızdan gurur duyacaksınız. Belki çevrenizdeki insanlar yaptıklarınızdan gurur duyacak. Belki vazgeçtiğiniz bir alışkanlıktan kurtulacaksınız. Bir tür iş bitireceksiniz. Kim bilebilir bir hedefe dair Daha özgüvenle ilerleyeceksiniz. Daha kararlı ilerleyeceksiniz. Daha böyle kazançlarınız, belki çabaladığınız şeylerin size daha iyi bir dönüş elde edebilirsiniz. Kendinizden belki gurur duyma zamanı, belki çevrenin sizinle gurur duyma zamanı olabilir arkadaşlar diyebilirim. Unutma ki sen tek başına değilsin veya tek başına bu işi başarmadın. Belki bunu unutma ki çevrendeki insanlara da burada onlara da takdir et de söyleyebilirim. Öz saygı burada daha bir öz saygınızın artacağı, saygın göreceğiniz, daha değer göreceğiniz, yani yaptığınız işte olabilir, yaptığınız bir başarı da olabilir. Bir burada saygınlık görebileceğiniz, saygınlığınızın artacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, burada çok güzel başladınız. 5. çakradan başladık. Tabii 5. çakramız neydi? İletişim çakramız. Burada kendinizi çok iyi ifade edebileceksiniz. Kendinizi çok iyi karşı tarafa anlatabileceksiniz. Yani belki bir sunum yapacaksınız ya da iletişimle ilgili geçeceğiniz kişilerle ilgili belki çok sosyal olacaksınız. Bu konuda çok büyük bir başarı elde edeceksiniz ve minnettar olacaksınız. Yani şükür edeceksiniz, ellerinizi açacaksınız. Belki konuşmalarınız karşıdaki kişilere dokunacak. Konuşmalarınız karşıdaki kişileri etkileyecek ve bu konuda ellerini açıp tevekkül şükürde kalacaksın, minnettar olacaksın. Evet, birçok kişi seni bu konuda takdir edecek. Bu konuda birçok kişi tarafından taklit edilebilirsin ve özellikle seni örnek gösterebilirler, örnek alabilirler gözüküyor burada. Evet, sen artık burada gerçekten çiçeklenen bolluk, sen artık güzel bir zenginliğe, güzel bir para ödülü alabilirsin. Bu konuda ilgili para artışın olabilir. Yani burada gerçekten bu konuda yani yaptığın, ettiğin gözükecek ve bunun da ödülünü alacaksın. Tabii bu sırada biraz işten işe düşmanlıklar taşıyan kişiler olacak. Özellikle belki de kıskanan veya çok fazlasıyla bu durum karşısında düşman sahibi de olabilirsin. Çünkü istemeyen kişiler, belki senin o boyuta gelmeni istemeyen, oraya gelmeni istemeyen kişiler olacak. Burada biraz tanıyıp bildiğin insanlar tarafından düşmanlıklara maruz kalabilirsin dedi. Bu konuyla ilgili de dedi zekana güven dedi. Sen çok zekisin dedi ki İkizler Burcu iletişim konusunda da konuşma becerisinde de çok yeteneklidirler. Burada zekanı kullan dedi. Zekanı kullandığında zaten bu insanların amacını veya bu insanların kim olduğunu çok rahat bir şekilde bulabileceğini söyledi.
Sen ne yaparsın yap olursan ol sevgide kal dedi, şefkatte kal dedi. Bu sevgide ve şefkatte kaldıkça ve sen burada daha tanınmış olacaksın. Herkes tarafından daha iyi bir şekilde örnek alacak bir şekilde seni örnek alacaklar ve sen çok birçok kişi tarafından tanınan bir insan haline gelebilirsin. Belki bir sosyal medyada veya çalıştığın konumda, çalıştığın yerde çok tanınan bir insan haline geleceksin. Yine dikkat et dedi. Bakın hem düşmanlıklar hem de burada hilekar insanlar var dedi. Sen her şeyi rahat, her şeyin yerinde deyip yan gelip yatma dedi. Yan gelip yattığın zaman dedi burada aslında dedi yüzüne gülen birçok kişi senin elindekilerinde, senin yerinde gözü olduğunu bir o kadar kendini belli etmeyen düşmanlıklar var dedi bu konuyla ilgili. Özellikle yan gelip yatıp evet buradaki duruma fazlasıyla güvenme veya da buradaki durum egoya kurban olma. Başarı, evet ben başardım. Egonun başarı hissini yok edebileceğini hatırlatıyor diyor. Dikkatli olman lazım. Niye? Burada evet her şey yolunda gidiyor. Sen burada yan gel yat artık hani ego veya farklı olma diyor. Çünkü burada kol gezen insanlar olacak. İş hayatında özellikle dikkat etmen lazım. Çok fazla yüzüne gülüp arkandan yerinde gözü olan insanlar, elindekilerinde gözü olan insanlar var dedi. Lütfen dikkat et dedi. Bu konuda kendilerini belli etmeyen sinsi düşmanlıklar var dedi. Sana öyle deyip hani sen boş ver işte şöyle ol veya boş ver bu kadar işte çaba yaptın işte artık şudur budur deyip seni uykuya verip hani önemsememene verip kendileri burada işte belki seni çalışmıyor, yapmıyor, etmiyor farklı bir şekilde karşı taraflara gösterebilirler. Dikkat olman lazım. Neden? Çünkü senin dünyaya açılmanı, senin genişlemeni, senin büyümeni istemeyen, rahatsızlık duyan birilerinin olduğunu söylüyor. Özellikle bu konuda biraz daha dikkat et dedi. Belki iş yeri kurduğun ne bileyim dış ülkelere belki iş yapacaksın. Belki iş için yolculuk yapacaksın. Farklı kültür, farklı yerlere gideceksin. İşte burada diyor ki bazıları bunu istemeyecek. Belki de hayatında artık ilerliyorsun, genişliyorsun, büyüyorsun. Bunu kesinlikle istemeyen birilerinin olduğunu söylüyor. O yüzden burada uyuyup kalma diyor. Uykuda sen böyle onlara inanıp güvenip kendini bırakırsan burada o zaman diyor birçok şey elinden kayıp gitmiş olabilir ve sen buna çok çok üzülebilirsin diyor. Orada lütfen fazlasıyla bu benim iyiliğimi istiyor, bunu yap, yap diyor, bak beni şey yapıyor, kesinlikle bir çıkarının olduğunu söylüyor. Burada birilerinin biraz samimiyetini sorgula diyor. Ne kadar sana samimi. Bak bu kadar gelir yani kart. Biraz samimiyetini sorgulayacaksın. Ya da bunu söylerken, bunu yaparken ne çıkarı var benim yanımda dururken. Biraz karşıdaki kişinin samimiyetini sorgula diyor burada. Evet, özellikle. Sana ne kadar samimi, gerçekten bu samimi mi budu bunları söylerken değil mi? Belki de ne kadar sana samimi gelecek, sadık gelecek. Bunları sorgula diyor biraz burada. Evet. Anlatabildim mi? Bu yüzden de evet sen bir gerçekten güzel bir başarı elde edeceksin. Saygın bir yere gelebilirsin ama çok da bunu istemeyen hem de sana yakın olanların olduğunu ve gerçekten burada özellikle dikkat et dedi. Egonun verdiği tuzağa düşme. Ha, ben başardım ettim deyip de işte veya yan gelip yatma ya da burada özellikle ne bileyim başarı hissinin yok o edebileceğin o egonun kurbanına düşme. Yani tamam bir şeyi başardın ama sevgide kal. Şefkatte kal. Evet çok güzel tanındın ama iyi yönde de iyi yönde kal. Egolu olma diyor özellikle. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.